Zayıf insanlar, yalnızca şansın sağlayabileceği avantajlarla övünme eğilimindedir. Zayıflar neden şansa tutunurken, güçlüler hedeflerine doğru sistematik bir şekilde ilerler. Merhaba arkadaşlar. Bu video bize geçiciyle şimdiki, dışsal ile içsel arasında ayrım yapmayı öğretiyor ve karakter gücünün kaybedemeyeceğimiz tek şey olduğunu hatırlatıyor. Devam etmeden önce lütfen beğenin ve abone olun. Burada birçok ilginç, faydalı ve gizemli şey öğreneceksiniz. Bu, insanların içlerindeki boşluğu gizlemek için rastgele başarılara nasıl tutundukları ve gerçek gücün neden her zaman sessizken, zarafetin asla kanıt gerektirmediği ile ilgili bir hikaye. Coco Chanel bir keresinde şöyle demişti: zayıf insanlar, yalnızca şansın sağlayabileceği avantajlarla övünme eğilimindedir. Zayıf bir insan, kendisine ait olmayan şeyleri göstermek için her zaman bir bahane arar. Şansa, rastgele başarıya, sanki içlerindeki boşluğu gizlemek için bir süsmüş gibi tutunurlar. Ama Coco Chanel tam da gücün kaybedilemeyecek bir şey olduğunu, çünkü dışarıdan değil, içeriden geldiğini söylüyordu. Şans bir an, statü, dikkat çekebilir. Ama asla bir kişilik yaratmaz. Gerçek zarafet, kimseye övünmek zorunda olmadığın zamandır. Sadece varsındır ve bu yeterlidir. Ve içindeki güç ne kadar sessizse, dünyaya o kadar yüksek sesle yankılanır. Duydukların hakkındaki düşüncelerini paylaş, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Şimdiden teşekkürler.